Aşkım, sence bu adamı boks maçında dövebilir misin?
Tabii ki de döverim. Ben her gün boşuna mı antrenman yapıyorum aşkım?
Bilemiyorum aşkım. Adama bakınca çok güçlü birine benziyor. Bence seni çok kolay döver.
Dalga mı geçiyorsun sen? Ben çok güçlüyüm lan! Şu kaslarıma bak. Bu adam da kimmiş? Kaslarına yine batırsam balon gibi söner.
Neden bu kadar kabasın? Seni boks maçında dövebilecek olması bu kadar kabalaşmanı gerektirmez. Onun nasıl dövüştüğünü izledim. Son 20 rakibini tek yumrukla bitirdi.
Oha! Gerçekten mi? Bana neden bunları soruyorsun? Bu adamı tanımıyorum bile.
Yaptığın antrenmanlar bir işe yarıyor mu merak ediyorum. Seni ne zaman arasam antrenmandasın, sürekli bana kaslı fotoğraflarını atıyorsun.
Ben en iyisiyim lan! O adamı döveceğim ve sana bunu kanıtlayacağım.
Sana güveniyorum aşk adam.
Maç başlıyor.
Kim kazandı?
Aşkım, cevap versene. Elim ayağım titriyor aşkım, lütfen cevap ver. Alo!
Hanımefendi, siz Murat Bey'in sevgilisi misiniz?
Evet, ben sevgilisiyim. Sen de kimsin?
Ben doktorum hanımefendi. Murat Bey'i maalesef kaybettik.
Bana neden gülerek fotoğraf atıyorsun lan o zaman? Sen nasıl doktorsun?
Maçı en ön sıradan izledim hanımefendi. Maç 10 saniye sürdü. Çok komikti.
Olamaz.
Her şey benim yüzümden oldu.